Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, F on altı diplomasisine ilişkin, Amerika Birleşik Devletleri'nin kongresi varsa bizim de kongremiz yani meclisimiz var. Beraberce eş zamanlı olarak bu adımları atalım, diyorum açıklamasında bulundu. Başkan Erdoğan, Türkiye'nin muharip uçak ihtiyacına ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Erdoğan, F on altı meselesinde Amerikan Kongresi'nin beklendiğini ifade ederek, İsveç'in NATO üyeliği ile eş zamanlı olarak bu adımların atılabileceğini vurguladı. F on altılara alternatif olarak düşünülen Eurofighter'lara ilişkinde, maalesef Almanya'da bir sıkıntı söz konusu. Fakat pürüzleri gidermek için İngiltere'nin olumlu yaklaşımı oldu. Almanlarla konuyu görüşeceklerini söylüyorlar. Bu noktada başka alternatiflerimiz de yok değil, dedi. F on altılarla ilgili son durumu değerlendiren Erdoğan, F on altı meselesinde biz muhataplarımıza dedik ki Amerika Birleşik Devletleri'nin kongresi varsa bizim de kongremiz yani meclisimiz var. Parlamentomuzdan nihai karar çıkmadıktan sonra söyleyecek herhangi bir şey yok. Ben Cumhurbaşkanı olarak bunu parlamentoya sevk ettim ve bana teşekkür ettiniz. Görevimi yaptım ama sizlerden de bir şey bekliyorum. Sizler de eş zamanlı olarak bu konuda kongrenizden bunu geçirin, beraberce eş zamanlı olarak bu adımları atalım, diyorum, ifadelerini kullandı.